Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapadım. İzleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de kendi gönlünüzden geçirdiğiniz ne ise konunuz, niyetlenin arkadaşlar. Bakalım neler söyleyecek bize fincanımız, hep birlikte dinleyelim. Öncelikle tabii ki de aramıza yeni katılan arkadaşlarımız oluyor arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Ve birbirimizden farklı tabii ki de yüreğimizde yaralar var. Benim size özellikle kapatırken fincanımı diyorum ki izleyecek herkes için, herkesin yüreğindeki derman olacak yarası neyse ona niyetlenelim diye kapatıyorum arkadaşlar. Pozitif bir enerji gönderiyorum. Evrene gönderin uymayanları, uyanların hepsi sizin olsun. Ve neyse halimiz o çıksın falımızda deyip şimdi sizinle de paylaşacağım arkadaşlar gördüklerimi. Evet, dışına hemen hemen hızlıca, bu hızlı olacak demek. Geçmişte olmuş ama zaman olarak bana fincanın dışından veriyor bu mesajı. Bir aniden gerçekleşmiş bir yola gitmiş olabilirsiniz, gözyaşı dökmüş olabilirsiniz. Burada şey var arkadaşlar, bir şeylerin çok hızlı ve aniden olduğu ama bu sizi yaparken çok gözyaşı da döktürmüş, boğulurken gözyaşı döktürmüş. Şimdi hemen geliyorum. Ben bir fincanın geçmiş enerjisi varsa mutlaka dile getiririm. Yol dedik, ağlatmış bu yol sizi ya da çok birden olmuş ve mutlu olmuş, mutluluktan ağlamışsınız. Şimdi diyor ki son bir aydır çok sıkıntıdaydın sen ve bu gözyaşını sen bitirdiğin için döktün. Falın enerjisi gerçekten oldukça yüksek, sevdim. Neden? Çünkü şimdi siz özellikle fal sahibi diyor yani. Çok fazla bir şeyi çok çabuk büyütebilen ya da herhangi bir şey olduğu zaman çok fazla olumsuz tarafının başınıza geleceğini sanan bir yapınız varmış gibi diyor. Özellikle mesela bir ay öncesine kadar siz sadece kaygılarınızla uyku uyuyamamışsınız mesela. Sadece bilinmezliklerinizle kendi kendiniz içinizi kurtlar kemirmiş diyebiliriz. Ama son bir aya baktığım zaman şurada, hani orada da dananın kuyruğu kopmuş diyebiliriz arkadaşlar ki bu kaygılandığınız gibi de olmadığını görmüşsünüz. Yani diyor ki sen bir aydır, iki aydır, bir süredir kendi içini yedin, bitirdin de öylesi olaylar oldu ve senin korktuğun gibi olmadı ki bir de sonuç senin mutluluktan ağlayacağın şekilde sonuçlandı. Ay çok özür dilerim. Sizler de görün arkadaşlar. Şimdi bu bir aylık zaman dilimindeki karışıklığa gelince bir kere burada kök salmış, kalıp olmuş, zaten var olan bir mevzunun, şimdi siz orayı tam olarak göremiyorsunuz ama şöyle bakarsak mı görülür? Burası bir tepe gibi arkadaşlar. Şuradaki çizgi, şuradaki hat aslında bildiğiniz telvelerin orada birikmişliğini, yani sizin geçmişinizden gelen Bir birikimden bahsediyor ve bu birikim toprak, yani bir para, yani bir borç, yani bir alacak, bilemedim. Ama şurada kesinlikle para kökenli, para üstünü çıkmış tartışmalarınızın olduğunu söylüyor bu fal. Şimdi Niğde'nin N'si, Adana'nın A'sı ki böyle bakarsak Zonguldak'ın Z'si görünür. Şu harften bahsediyorum. Şöyle bakarsak N harfi o. A, N, A yazıyor. Yanında da A var. Şimdi bir kere sizin bu işi halletmek, yani sebebiniz zaten bu. Ben bu işi çözeceğim. Yani sizin niyetiniz, sizin burada sebep ne diyorsunuz? Ne olursa olsun bu işi çözeceğim dediniz. Ya benim bu işi yapma sebebim zaten bunu çözmek falan gibi düşünün bunu. Böylesi köklü bir meseleyi çözmek üzeresiniz. Şimdi üzeresiniz diyorum, son bir ay yaşamışsınız. Bir insan oldukça böyle o kadar çok, nasıl örnek vereceğimi bilemedim. Ya bu insan çok dediğim dedik inatçı bir kafası var. Ve imkansız yani o bir kere hani derler ya Nuh diyor peygamber demiyor misali. O böyle biri. Kuyruğunu iki kişi yalvar yakar çekiyor insanı da yok yani. Şimdi bu işi karşısında da siz varsınız. Yani sizin uğraştığınız kişinin o kadar inatçı. O ikisi bağımsız zaten. Alakası yok gerçekten. O iki insan daha temiz, daha saf diyebilirim size. Şimdi şöyle söylemek istiyorum arkadaşlar. Özellikle mevzuyu yaşadığınız her kim ise ona yalvarıyorlar iki kişi özellikle yapma, dur diye ama o mümkün değil, dinlemiyor. Ve sonrasında zaten sizin bu olayı artık son noktaya getirip artık çözmek zorunda kalmış olduğunuz yansımış. Fermuar görüyorum. Birileri fermuarlıyor artık. Yorgan fermuarlar, böyle bir uç fermuarlar, ağız fermuarlar bilemedim. Ama sonsuza dek fermuar düğüm, yani fermuar çıkmış burada. Sonra özellikle şu son bir haftadır da çok konuşulduğunuz çıkmış. Şimdi bu insan ne kadar, yani <clears throat> şöyle söyleyeceğim size. Karşınızdaki insan o kadar inatçıdır ki arkadaşlar, o kadar inatçıdır ki. O ikisi yalvarır ya yenildin işte kabul et, kaybettin kabul et. Hayır, o adam hala mesela konuşacak illa size. Sizin karşınızdaki insandan bahsediyorum, kadın ya da erkek. Çok ne derler ona, biraz yani biraz ayıp kaçacak ama kalın kafalı dersin ya bir insan anlamaz anlamaz. Ne kadar koca kafan var senin, niye anlamıyorsun, kalın kafalı mısın gibi tabirler kullanılır ya arkadaşlar. Karşınızdaki insan biraz öyle. Yenildiğini anlamıyor, olayı kaybettiğini anlamıyor ya da sizin onu küstüğünüzü anlamıyor yani. O iki kişi de onun arkasına yalvar yakar çekiliyor ki gel bak o sen haklısın, yani siz fal sahibi siz haklısınız. Sonrasında çok konuşulmuşsunuz bu olay sonrasında. Fermuarlanmış artık bir şeyler. Ağzını kapatmak zorunda kalmış. Bir şekilde düşüncesini kapatmak zorunda kalmış.
Bugün bakıldığında ortalık sakin. Hatta siz bu mevzuyu bir aydır iyi ki artık buralara dökmüşsünüz. İyi ki buralara getirmişsiniz. Gayet net karşılıklı konuşulduğunu görüyorum. Para üzerine çıkmıyor. Yani falınızın net kökü bu. Keza bugünlere bakıldığında daha rahatlamış olduğunuz çıkmış. Fermuar meselesi sizin için bir mesaj vardır. Ağzını kapatmıştır. Siz küsmüşsünüzdür. Aranızda bir mesele artık konuşmayacaksınızdır. Bu fermuarın herkes için bir mutlaka mesajı var arkadaşlar. Muğla'nın M'si harfini görüyorum burada. Çok fazla sizinle böyle sanki bu olaylar sonrasında sizin yanınızda yakınınızda çıkmış. Bir insanla el tokalaştığınız çıkmış şurada. Sanki bu meseleyi kapattıktan sonra hayatınıza daha net bir şekilde bakacakmışçasınız arkadaşlar. Bu şekilde rahat bir şekilde çıktı falınız. Özellikle burada ne diyelim? Şimdi Mayıs ayını çok rahat atlatırsınız. Haziran ayı için de acaba mı olacağınız, hatta Haziran demeyelim de ona. Belki de Temmuz'a kadarki süre çok rahatlamış olduğunuz çıkıyor. Hanenizin içine bakın, bol konuşulacaksınız. Biraz nazar etkisi olan bir haneniz var diyebilirim. Orada özellikle birisini çok ekarte etmişsiniz. Aile fertlerinden F harfi görüyorum. Bir F gibi böyle bir V, V, V de diyebilirim buna. Bir kişiyi siz çok fazla artık duvarı örmüşsünüz. Eskiden olduğu gibi sevmiyorum o kuzenimi. Önceden de iyiydik. Şimdi dayım gibi biri var sizin hayatınızda. Bariz böyle sur örmüşsünüz. Hanenizin içi dedikodu, evet biraz karışık dedikodularınız olabiliyor. Felaknas inşirah biraz nazara yatkın çünkü burası. Haricinde Mayıs Haziran aylarında net rahatlayacağınız bir süreç. Bir el anlaşması var. İşe başlarsınız olmuştur. Ev satarsınız olmuştur. Bir şey var. O anlaşma yapılmış artık arkadaşlar. Özellikle Temmuz başında böyle gördüğünüz üzere şurada sanki buradan biri buradan biri geliyor gibi. Hayalini kurduğunuz bir partnerlik ya da bir ortaklık ya da bir arkadaş, yani bilmiyorum, özlediğiniz birisiyle kavuşabilirsiniz. Temmuz başı olarak vermiş bunu. Yine böyle bir parayla ilgili bir vesvese süreciniz var ama çok öylesine olacağı için, asla da zarar vermeyeceği için uzun da sürmeyecek zaten. Temmuz başı birileriyle bir kavuşmanız çıkmış. Hayalini kurduğunuz birileriyle kavuşuyor gibi çıkmışsınız adeta. Ben iş anlaşmanızın olabileceğini, o anlaşmanın da hayatınıza çok iyi, başarılı bir şekilde ilerleyeceğini, Mayıs-Haziran ayları özellikle çok rahat bir süreç geçireceğinizi düşünüyorum. Öyle öngörüyorum falınıza göre. Temmuz başında da biriyle bir kavuşma var. Bir kavuşum çıkmış orada.
Bir uzlaşma diyebiliriz ona. Şimdi herkesin tabii ki de birbirinden farklı hayat hikayesi elbette ki var. Ne diyelim ona, o kavuşuma, o uzlaşmaya? Mesela herkesin vardır şu an aklına gelen o kişi. Aa, ben bununla küsmüştüm, anlaşamıyoruz. Amcamdı, kardeşimdi. O mudur? Odur. Mayıs diyorum. Temmuz'un başında bir kavuşum yaşıyorsunuz. Onu gördüm. Haricinde falınız oldukça temiz. Bakın burada hiçbir şey yokmuş gibi, böyle bomboşmuş gibi gösterdi. Çünkü iki ay rahatsınız. Sadece bir vesvese süreciniz var. Çok da takılmayın. Kendi yapınız çünkü çok müsait buna. Ama gökkuşağı gibi böyle ay doğduğunu görüyorum bu tabağın tepesine. Bir anlaşma yapıyormuşsunuz demiş idim ki gerçekten kariyer hayatınızda baş tacı olduğunuzu görüyorum. Bir kişinin baş tacısınız. Siz biriyle anlaşma yapacaksınız. İşi siz yürütürsünüz muhtemelen. Baş tacı olmuşsunuz çünkü. Güzel gözyaşlarınız var. Özellikle bir kavuşum dedim, hatırlarsınız Temmuz başında 1, 2, 3, 4 kişinin 1, 2 kişiyle beraber oldu. Yani 4, sanki 4 tane ayrı ayrı insanlar bir tane çifti böyle kenarında durmuşlar. Bu kavuşum dediğim Temmuz ayında gerçekleşir. Küslerse barışırlar diye biliyorum. Uzlaşma adına belki bir hamle gelecek, bilmiyorum. Bu miras ve mevzu, yani parasal mevzularınız, ailesel mevzularınızdan gelen sıkıntı sebebi ise de kesinlikle rahatlatır burası size, onu görüyorum. Aşkta da böyle robot kesilmiş bir insan var. Şimdi bakın bunu ben güzel değerlendiriyorum. Şimdi diyeceksiniz ki ya benim eşim robot gibi ya da işte benim hani partnerim biraz robot gibi, yani duygudan uzak falan. Hani o anlamda söylemiyorum bakın. Artık bu insan kendini güçlü bir robot haline çevirmiş. Kafasında bir aile tablosu var bu insanın. Yani siz eşinizi anlamlandıramıyorsunuz, partnerinizi anlamlandıramıyorsunuz. Bakın burada çok enteresan bir mesaj var. Sen eşini, sevdiğini, erkek arkadaşını, kız arkadaşını, işte partnerini, sözlü, nişanlı, neyse senin için o kişi, anlayamıyorsun. Onu çok robotik buluyorsun, duygusuz buluyorsun, sistematik buluyorsun. Buna ne diyebiliriz arkadaşlar? Dediğim dedik mesela, ya da kurulu böyle geri yok yani, onu vermişsin, yüklemişsin o şeyi, yükleme, o gidiyor. Hiç geri yok. Yani bu şekilde buluyorsun ama bu insanın bunu yapmaktaki sebebi senin ve seninle beraber olan ailesi. Yani diyor bakın mesaj, sizin üzülüyor gibi göründüğünüzü görüyorum.
Robot gibi baktığınızı görüyorum partnerinize. İyi ama o partnerin kafasında gerçekten aile tablosu çıkmış. Yani adam ya da kadın aile bütünlüğü ve aile için zaten bunu yapıyor. Geçici bir süre olabilir ya da sizin bütün hayalini zaten sizle birlikte olarak kuruyor. Evli mutlu çocuklu tablosu var yani o robot gördüğüm şeyin üstünde. Fakat böyle siz şaşkın şaşkın ne yapıyor ki bu insan, niye bu kadar robotik diye de bilirsiniz. Yani eşinizle ilgili yakındığınız bir nokta var olabilir ama bunun sonucunda size çok ciddi anlamda fayda sağlayabilecek, sizinle alakalı yarar sağlayabilecek bir noktada o, sen boşu boşuna ona kızma diyor yani. Sonrasında açık olarak vermiş. Yani bana kalsa bu kişi bu aile bütünlüğü için kararlar alabilir. Siz biraz şaşırabilirsiniz, hayırdır ne oluyor diye, ama yine de her şey ailem için diyor bu insan. Dolayısıyla bir ayrılıkmış, bir vesaireymiş görmüş değilim. Aksine karşı taraf aile bütünlüğünü korumaya çalışıyor. Ben görebildiklerimi aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Dilimin döndüğünce. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum her şeyden önce. Yeni arkadaşlarımız da katılıyorlar. Her yeni bir gün çoğalıyoruz. Hepinizin gönlüne sağlık. Her fal bitiminde olduğu gibi yine neden Buket Hanım burada sohbet haliniz var diye şaşıranlar var. Ya da sorgulayanlar diyelim ona, şaşırmasalar da. Yani biz burada, ben ilk gün itibariyle hala destekleyen arkadaşlarım var. Hala düşünsenize 2 yılı geçik bir süredir her gün ikişer taneden bakım yapıyorum. Ve hala onların yüreğine dokunabilecek kadar bir enerjimiz var. Dolayısıyla da ben burada yüreğimizin birbirimize gerçekten dokunduğumuz kişilerle sohbet ediyorum. Belki mutfağınızda ağırladınız, belki oturma odanızda, bilemiyorum ama sonuç olarak burada gönül bağı oluşturduğumuzu hissediyorum ki sizlerden aldığım enerjiyle de ben yoluma devam edebiliyorum. Benim için o yüzden çok kıymetlisiniz. Sizler de iyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Sağlıkla ilgili bir bilinmezliğin hala içerisinde olmakla beraber bitiyor gibi de geliyor hepimize. Hayırlı olur inşallah diyorum. İnşallah daha fazla sınanmadan biter gider. Çünkü psikolojik sağlığımızı da oldukça etkiliyor bu durum. Tabii ki de sınavlarımız var arkadaşlar. Herkes sınanıyor. Yüreği yaralı herkesin. Ama bugün iniyorsak yarın mutlaka bir çıkış bulacağızdır. Kapanmış kapılarınıza kendinizi yani yarın aranızdan umudunuzu yitirmeyin arkadaşlar. Her yarın o kadar güzel kapılar açıyor ki gerçekten. Ve de en yakınlarınızdan aldığınız darbelere de o kişiye kızıp beddua edip onun enerjisini almayın. Onu evrene iade edin. Bumerang gibi dönüp dolaşıyor çünkü beddua enerjisi. Benim naçizane tavsiyem, herkes kalbinin ekmeğini yesin. Siz kalbi güzel olanlardan olun. Güzel niyetleriniz hepsi bir an önce sizin olsun diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlığınıza ve psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Umudunuzu yarınlardan yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin.
Bir sonraki açılımda görüşmek üzere arkadaşlar. O zamana kadar başta sağlıkla kalın ve hepiniz hoşça kalın.